Sevgili öğretmenlerim, arkadaşlarım ve değerli misafirler. Bugün burada kardeşim Makbule Hanım'ın Atatürk ölmeden 5 dakika önce kulağına fısıldadığı "Hoşça kal büyük adamı", yani Mustafa Kemal Atatürk'ü anmak için toplandık. Bugün bu piyesimizdeki hikayelerin hepsi annesi, kardeşleri ve arkadaşları tarafından aktarılan hikayelerdir. Öyleyse başlayalım. Tarih 10 Ağustos 1915, Çanakkale.
Sahneye ışık ver. Karanlık.
Ölmedi Atatürk, ölmedi. Yaşıyor tam burada. Yaşıyor tam burada. Yaşıyor tam burada. Yaşıyor tam burada.
Sadece ön tarafı. Tamam, süper.
Makbule, bana da ver.
Tamam, bekle.
Mustafa, koş. Çiftlikten taze taze yoğurt gelmiş. Çok güzel.
Ne yapıyorsunuz? Taze taze yoğurt mu gelmiş? Makbule, bize de bırak.
Hadi Makbule.
Bir dakika.
Al o zaman.
Ne yapıyorsunuz?
Makbule, Naciye, bırakın o yoğurdu. Mustafa, sen gel buraya. Ne yaptın bakalım bugün okulda?
Hiçbir şey.
Neden oğlum?
Hoca kulağımı çekti.
Olsun oğlum, hocandır o senin.
Ama ya, hiçbir kabahatim yoktu, haksız yere çekti. Gitmeyeceğim, ben asker olacağım.
Asker mi oğlum, ne yapacaksın askerliği? Baban gibi tüccar olsana.
Ben anlamam, sınavlara girdim, başarılı oldum. Manastır'a gideceğim. Asker olacağım ben.
Manastır mı? Öyle mi? Vatanı kurtarırsın belki.
Evet, vatanı kurtarırım belki.
Manastırın ortasında var bir havuz, canım havuz. Bu yurdun kızları hepsi de Yavuz, biz çalar oynarız. Bu yurdun kızları hepsi de Yavuz, biz çalar oynarız. Manastırın ortasında var bir çeşme, canım çeşme. Bu yurdun kızları hepsi de seçme, biz çalar oynarız. Bu yurdun kızları hepsi de seçme, biz çalar oynarız.
Bir şey yapmalı Halil, bir cemiyet kurucu.
Seni bu yüzden buraya sürmediler mi Kemal? Bir ay yattın. Daha fazla yatabilirsin.
Bizim için hayat yeni başlıyor Halil. Bir şey yapmalı. Memleket bir kafesin içinde debeleniyor.
Haydi bırakın konuşmayı, fotoğrafçı geldi.
Bülbülüm altın kafeste aman, bülbülüm altın kafeste aman, öter aheste aheste, Öter aheste aheste. Ben sana dayanamam yarim, ben sana aldanamam. Ben sana dayanamam yarim, ben sana aldanamam.
Anne anne, Mustafa mektup yazmış.
Öyle mi? Oku bakalım.
Muhterem Valideciğim, İstanbul'dan ayrılışından beri sizlere ancak birkaç telgraftan başka bir şey yazamadım. Bu sebeple büyük merak içinde kaldığınızı tahmin ediyorum. Bilhassa hakkımda ötekinden, berikinden ve gerek gazetelerden işittiğiniz tamam olmayan haberler şüphesiz merakınızı arttırmıştır. Yakında Millet Meclisi toplanacak ve meşru bir hükümet iktidara gelecektir. Ben de ihtimal o zaman İstanbul'a geleceğim. Sıhhat ve afiyetteyim. Katiyen hiç merak etmeyiniz. Ben birkaç güne kadar kongre için Sivas'a gideceğim. Tekrar Erzurum'a döneceğim. Tekrar ediyorum. Her işittiğinize önem vermeyiniz. Pekala siz bilirsiniz ki ben yaptığımı bilirim. Netice görmeseydim başlamazdım. Saygıyla ellerinizden, hemşiremin gözlerinden öperim Mustafa Kemal.
O bize yazmış kızım. Sen de ona yaz. Sen cepheye gidersin. Ben bunu bilirim. Senin için dua ediyorum. Bunu bil. Ve de Mustafa'm, zaferi almadan geri dönme. Ben seni beklemeyi bilirim.